Merhaba dostlar. Ee, geçtiğimiz videoların bir tanesinde yanlış I B A N'a, yanlış hesap numarasına para gönderdim nasıl anlarım başlıklı bir videomuz vardı. Bana göre yanlış bir hesaba para gönderilmesi neredeyse imkansız. Neden? Çünkü özellikle internet bankacılığı üzerinden E F T ya da havale yoluyla para göndermeye istediğinizde bir hesap numarası ya da I B A N numarası girmek zorundasınız. Bu I B A N numarasına girdikten sonra da e, teyit olarak işte hesap numarasının kime ait olduğunu, adını, soyadını ve ilk iki harfi karşınıza çıkıyor. Yanlış kişiye para gönderme neredeyse imkansız. Elbette yanlış hesaba para gönderilebiliyor mu? Gönderiliyor. Ee, yani bu yayınladığım videodan da çok izlendiğine göre bayağı bir gönderen olduğunu düşünüyorum. Ancak gelen yorumlardan bir tanesi de e, bir arkadaşımın ininal karta yanlış hesaba para yatırdığını, bu ininal karttan nasıl alabileceğini soruyordu. Öncelikle ininal Kart ne, bunu açıklamamız lazım. E, ininal Kart banka kartı değil ama içine doldurduğunuz parayı harcama yapabileceğiniz, internetten işte ödeme yapabileceğiniz, e, gerektiğinde de banka A T M'lerinden çekebileceğiniz bir öde, ön ödemeli kart. E, bu kartı temin edebilmek için P T T şubesi, Migros, Şok, e, Teknosa Market e, ya da Vatan Bilgisayar gibi e, yerlerden beş liralık bir ücret karşılığı alıyorsunuz. E, size burada bir sözleşme imzalatılıyor. Bu sözleşmeye göre de ininal kartınızı kullanmaya başlıyorsunuz. İninal kartınızı kullandığınız her ay için iki lira ücret ödemesi veriyorsunuz. Eğer kartınızı kullanmazsanız ve bakiyeniz bulunmazsa bu ücrette ödemenize gerek kalmıyor. Yani hesabınıza para kesintisi yapılmıyor. İninal kartın e, üzerinde kişiye özel bir şey yok. E, adı, soyadı, hesap numarası, banka hesap numarası tarzında herhangi bir şey yok. Yalnız arkasında e, on altı haneli e, e, bir kart numarası bulunuyor. Bu kartın arkasındaki on altı hanenin en son dört hanesi de kartınızın şifresi. Bu almış olduğunuz kartınızın şifresini değiştirme ya da değiştirmeme hakkı size ait. Ama eğer değiştirmek istiyorsanız işte e, iOS ve Android uygulaması bulunuyor ininal Cüzdan adında. Bunu telefonunuza indirdikten sonra e, ilgili menüden şifrenizi güncelleyip yenileyebiliyorsunuz.
İninal kartınıza para yüklemek için P T T şubesini tercih edebilirsiniz. E, ya da bankalarınız, e, her bankanın olmuyor tabi. Akbank, Garanti, Denizbank, Vakıf, Ziraat Bankası gibi bankalarda hesabınız varsa buralardan havale yapabilirsiniz. Diğer bankalarda eğer e, hesabınız varsa E F T yapma yoluyla da ininal kartınıza para yüklemeniz mümkün. İninal kartımıza e, para gönderirken her bankanın ayrı bir I B A N numarası var. Bu I B A N numarasına paramızı gönderiyoruz. Gönderdikten sonra da arkasına açıklama olarak e, ininal kartımızın numarasını yazıyoruz. Buradaki kart yanlış yazıldığı zaman e, başka birinin hesabına gitme ihtimali var mı? Elbette var. E, ininal Kart iki bin on iki yılında kurulduktan sonra e, iki bin on yedi yılında da Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'ndan e, para lisansı aldı. E, ve da, yani şu anda üç milyondan fazla kullanıcısı var. Burada yanlışlık olabilir mi? Olabilir. Gönderdiğiniz para e, yanlış hesaba gidebilir. Aslında şöyle bir şey var. E, Mastercard logolu ininal Kart kullanıyorsanız e, burada üç yüz lira gibi bir limit var. Bu üç yüz lira gibi limitin üstüne para göndermeniz halinde paranız e, gönderilen hesaba iade ediliyor. Ama e, Visa ve Troy logoluysa e, bunda biraz farklı bir durum. E, talebiniz olması halinde de size limitsiz olarak ininal kart tahsisi yapılabiliyor. E, bu tahsisin yapılmasında zaten bir sözleşme imzalatılıyor demiştim. on iki sayfa uzun uzadıya bir sözleşme var. E, hepsini incelemeniz tabi elbette mümkün olmayabilir ama burada bütün hususlara yer vermiş. Ancak e, ben iki defa okumama rağmen yanlış gönderilen parayla nasıl hareket edileceğine dair bir bu sözleşmede e, madde bulunmuyor. Ancak itirazlar söz konusu. Yani e, yetkisiz harcama ya da sizin bilginiz dışında bir e, ödeme alındıysa kartınızdan buna da itiraz yapmanız mümkün. E, itirazı yapıyorsunuz ama burada da en aşağı kırk beş, en fazla da yüz seksen günlük bir e, bu itirazı değerlendirme süresi var. Yani epey bir uzun bir süre. Bunun yanında bir de bu kartınızı e, hem yurt içi hem yurt dışında kullanabiliyorsunuz. Yurt içinde kullanırken e, T L bazında ödeme yapıyorsunuz ama yurt dışında kullanmak istediğinizde bu durum değişecek. Para yüklediğiniz zaman kartınızı T L üzerinden yüklemeniz gerekiyor. E, yükleme yaptığınız günkü Merkez Bankası kurları üzerinden de paranız dövize çevriliyor ve döviz kuru üzerinden e, yurt dışında harcama yapıyorsunuz.
E, şimdi on iki sayfalık bir sözleşmeden bahsetmiştim. E, videonun altına bir link atacağım. Bu link üzerinden de e, sözleşmeye ulaşmanız mümkün. Yani finansal bir kuruluşa ya da e, bankaya ihtiyaç duymadan alıp harcama imkanı veren ininal Kart bir ön ödemeli kart. E, bunu tekrar söylemekte fayda var. Bu kartı kullanımda ise ebeveyn nezaretinde en aşağı on üç yaş var. E, direkt kendisini alabilmesi için de en aşağı on beş yaşında bir kişi alabiliyor. Yani on beş yaşlık bir sınırlaması var. Ee, onun dışında daha küçük yaşlarda e, ininal kart kullanımı mümkün değil. E, ininal kartınıza para yüklemesi için birçok alternatifiniz var. E F T ve havale yapıyorsunuz. E, isterseniz bankamatiklerden yüklüyorsunuz. İsterseniz e, işte P T T şubesi, Migros, Şok, Makro Center, Teknosa gibi mağazalardan da paranızı yükleyebilirsiniz. Ee, burada Mastercard, e, Visa ve Troy kartlar geçerli. E, işte ileriki dönemde ininal kartınızı kullanmadınız e, ve ya da miadı doldu kartınızın, içinde de para kaldı. Bu aşamada e, yeni kart almanız halinde yeni kartınıza önceki kartınızdaki paranızın aktarılmasını talebinde bulunabiliyorsunuz. Bu, bu şekilde hesabınıza tekrar geçiyor. Ee, ama e, paranızı yüklediniz ininal kartı, harcama da yapmadınız. Sonradan da çekmek istiyorsunuz. Bu da bir imkan. Ama e, yıl içerisinde üç yüz liradan fazla para çekimine olanak vermiyor. E, ayrıca çektiğiniz paranın yüzde bir nokta on beşi artı bir nokta sıfır dört lirada e, işlem ücreti tahsis ediyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. E, ininal kartımızın kart şifresiyle ilgili de e, her türlü açıklamayı yapmıştık. E, bunun dışında arkadaşlar I B A N e, numarası ya da hesap numarası olmadığı için burada size ininal hesap kartı verilmiş. Bu hesap kartının numarasını e, para gönderiminde yanlışlık olması halinde yapacağınız ilk işlem ininal kart müşteri hizmetlerini aramak olmalı. E, sıfır sekiz yüz elli üç yüz on bir yetmiş yedi sıfır bir ininal kart müşteri hizmetlerinin numarası. E, buradan arayarak gerekli desteği alabilirsiniz. İşte yanlış hesaba yatırıldığınıza dair e, neler yapmanız gerektiğini de buradan teknik destek olarak e, alacağınızı düşünüyorum. E, Yazılı olarak da başvuru yapabileceğiniz bir Harbiye Mahallesi, Asker Ocağı Caddesi, No altı, Süzer Plaza, Şişli, Beşiktaş adresinde İstanbul'da e, adresi bulunuyor. Tüm bunların dışarısında e, ininal kartınızla ilgili bir problem yaşadığınızda, işte sizin bilginiz dışında harcama yapıldığı e, ya da e, fazladan para kesildiği, bunun gibi tarzlarda itirazınızı ininal kart üzerinden yapabilirsiniz ama e, geçmişten günümüze e, uzun yıllardır bir tüketici hakem heyeti kararları alınabiliyor. Özellikle iki bin on dört yılında tüketici kanunun çıkmasıyla daha bir şeffaflaşan bir e, hakem heyeti kararları var. İkametinizin bulunduğu il, ilçe kaymakamlığına giderek e, tüketici hakem heyetine e, bir dilekçeniz ya da bu dilekçenin yanında e, dayanak belgelerinizle başvurmanız halinde de e, bununla ilgili sorunlarınızı çözebilecek kararlar almanız mümkün. E, yani bu aşamada hakem heyetinin e, yoğunluğuna göre biraz zaman alabilir ama hakem heyeti sizin verdiğiniz dilekçeye dayanaraktan e, ilgili kurumdan savunma istiyor. Bu savunma geldikten sonra da e, sizin dilekçeniz ve savunma e, hakem heyeti üyeleri incelemesini yapıyor. E, heyet incelemesinde en aşağı üç kişinin imzası bulunuyor zaten. E, bunların içerisinde de mutlaka bir avukat, e, işte belediye kuruluşu, kaymakamlıktan, e, onun gibi e, işin ehli insanların olan bir heyetten bahsediyorum. Dilekçenizi, gelen savunmayı inceledikten sonra, işte dayanak belgeleri de inceledikten sonra hakem heyeti bir karar veriyor. Bu kararı da hem başvurana hem e, ilgili kuruma gönderiyor. Gönderdikten sonra da belli bir tebliğ süresi var, e, itiraz süresi var. Bu itirazın süresi dolduktan sonra da e, kişi istediği gibi e, istediği hususlar yerine gelmediğinde de icrainde e, bu hususlar e, yani mağduriyetini giderebiliyor. Yani nakit para alacaksa gidecek icraya verecek, icra yoluyla bu parasını alabilecek. Yani böyle bir hakkı var. İninal kartla ilgili birçok şey söylenebilir. E, bunlarla ilgili sorularınız olursa aşağıdaki yorumlara yazarsanız ben de sizlere en kısa zamanda e, daha net bilgiler vermeye çalışacağım. Ama e, kredi kartı alamıyorsanız, kredi kartı tahsisi bankalar size yapmıyorlarsa e, kullanım yapmak ve kredi notunuzu yükseltmek için ön ödemeli ininal kartı alternatif olarak cebinize e, koyabilirsiniz. Bunu da sizlere hatırlatmakta fayda var.